Herkese merhabalar. Bugün size kalp dostu bir diğer süper gıdadan bahsedeceğim. Bir sebze. Nedir bu kalp dostu süper gıda sebze? Kırmızı pancar. Kırmızı kök pancar. Ee, gerçekten e, ben her gün tüketilmesini ısrarla öneriyorum kırmızı pancarın. Çünkü antioksidan kapasitesi çok yüksektir. Antiinflamatuardır, yani inflamasyonu azaltır. Özellikle başta potasyum, magnezyum olmak üzere bu eser elementlerden çok zengindir kırmızı pancar. Bir diğer belki de kalp damar hastalığını önlemek için en önemli artısı nitratlar bakımından çok zengindir. Dolayısıyla kırmızı pancar nitrik oksit düzeyini vücutta arttırmaktadır. Kırmızı pancarla yapılan bilimsel çalışmalarda kolesterolü düşürdüğü, tansiyonu dengelediği, hatta damar sertliğini bir miktar gerilettiği gösterilmiştir. Hatta K O A hastalarına, astımlı hastalarına verilen kırmızı pancar suyunun nefes darlığını antiinflamatuar özelliğiyle azalttığı gösterilmiştir. Atletik performansı arttırır kırmızı pancar suyu. Örneğin atletlerle yapılan çalışmalarda müsabaka öncesi içilen kırmızı pancar suyunun atletik performansı arttığı, arttırdığı bilimsel çalışmalarla gösterilmiştir. Peki kırmızı pancarı nasıl tüketmeliyiz? En güzel yolu, en kolay yolu salatalarda bol bol, lifli bir gıdada olduğu için bol bol kırmızı pancarı kullanmalıyız. Başka ne olabilir? Kırmızı pancar suyunu, bir su bardağı kırmızı pancar suyunu her gün tüketebiliriz. Günde bir kez içebiliriz. Bir diğer kullanım, tüketim şekli, bu benim çok hoşuma gidiyor ama özellikle hipertansiyonumuz yoksa, çünkü tuz yükü oluşturabilir, kırmızı pancarın turşusu. Böylece turşunun aynı zamanda bir fermente gıda olma özelliğinden de faydalanırız. Hem de kırmızı pancarın özelliğinden faydalanırız. Kırmızı pancar turşu, turşusuyla bir taşla iki kuşu efendim vurmuş oluruz. Peki kırmızı pancar kullanırken neye dikkat edelim? Öncelikle şunu söyleyeyim. İdrar rengini kırmızıya boyayabilir. İçerdiği pigmentler bakımından çok zengindir bu yüzden. Dışkı rengini kırmızıya boyayabilir. Bunlar önemli değildir. Bunlar geçici durumlardır. Bu açıdan stres olmaya gerek yok. Bir diğer dikkat edilmesi gereken husus, özellikle bizde mide ülseri varsa, reflü varsa kırmızı pancar bu semptomları şiddetlendirebilir. Reflümüz ve ciddi reflümüz ve ülserimiz varsa kullanmayalım kırmızı pancarı. Bir diğer dikkat edilmesi gereken husus ise özellikle böbrek taşımız varsa, oksalat taşları üretiyorsa böbreğimiz, kırmızı pancar oksalat içeriği yüksek bir gıdadır. Böbrek taşı oluşum riskini arttırabilir. Kullanmamızda fayda var. Bana sıklıkla sorulan bir diğer soru kırmızı pancarla ilgili, şeker hastaları kullanabilir mi? Evet, şeker hastaları kullanabilir ama her şeyde olduğu gibi Abartmamak koşuluyla. Glisemik indeksi altmış civarıdır. Çok yüksek değil ama kan şekerini aşırı tüketirsek yükseltebilir. Dolayısıyla diyabetik hastalarında günde bir su bardağı kırmızı pancar suyunu tüketmesi bir risk teşkil etmez. Egzersizlerine ve diyetlerine dikkat ettiği sürece. Dolayısıyla sonuç olarak ne yapmayalım? Soframızdan bu kalp dostu kırmızı pancarı eksik etmeyelim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.